Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. Balon patlatma projemize devam ediyoruz. Balon asset'imizi ve patlatma particles'ımızda kullanacağımız küre şeklindeki balonlarımızı oluşturmuştuk. Balon sahnemizi oluşturarak balonumuzu hareket ettirmiştik. Bu videoda da balon sahnemize devam ediyoruz. Balonumuzu hareket ettireceğiz ve tıklayarak yok edilmesini sağlayacağız. Bir sinyal oluşturacağız. Main sahnemizde bu sinyali yakalayarak balonumuzu patlatacağız. Balon patlatma sesimizi çalarak işlemlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Balon sahnemize geçelim. Balon sahnemizin script kısmında balonumuzun minimum süratini ve maksimum süratini belirlemiştik. Bunları da initialize metodunda bir rastgele değer almıştık. Şimdi bu sahnede biz direction kullanmamışız. Bir öncelikle var speed oluşturalım. Speed değerini minimum ve maksimum speedlere göre oluşturacağız. Daha sonra bir direction tanımlamamız gerekiyor. Var direction diyerek balonun uçtuğu yön olan vektör 2 nokta up yapıyoruz. Yani yukarıya doğru hareket yapmasını istiyoruz. Burada velocity'yi hesaplarken velocity eşittir speed çarpı direction yapmamız lazım. Kodlarımızda bir standardı oluşturmamız gerekiyor. Bir önceki videoda bunu bu şekilde oluşturmamışız. Hatamızı düzeltelim. Velocity'yi speed çarpı direction şeklinde hesapladıktan sonra linear velocity değerine velocity'mizi veriyoruz ve balonumuzu uçuracağız. Rotasyonu şimdilik kapatıyorum. Az sonra açacağız. Balonumuz tekrar uçabilir halde olacak. Şu an tıklama efektini sizlerle beraber nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle rotasyon değerine bakalım. Rotasyon değerini sizler için göstereyim. Transform kısmında rotasyonumuzu radyan cinsinden belirliyor. Biz bir önceki videoda buna dikkat etmediğimiz için buradaki değeri radyana çevirmemiz lazım. Hazır metotlarımızdan deg to rad metoduyla rotasyon değerimizi radyana çevirebiliriz. Eksi 10 ve artı 10 dereceler arasında rastgele bir rotasyon verebiliriz. Bunu deneyelim. Gördüğümüz üzere çok hafif bir rotasyonu var. Tekrar denediğimizde de çok az bir şekilde sağa doğru yatık şekilde balonumuz uçmakta. Buradaki deg to rad metodunu kullanmak yerine rotation degrees deyip rot value'de direkt verebiliriz. Siz istediğiniz yapıyı kullanabilirsiniz. İstemezseniz de balonlarınıza hiçbir rotasyon vermeyip balonun dik bir şekilde uçmasını sağlayabilirsiniz. Biz şu an için Dec to Rot metodunu kullanalım. Bu şekilde devam edelim. Şimdi balonumuzun patlatma aşamasına başlayalım. Dodge the Creeps ve Smash the Creeps projemizde Contact monitörü açıyorduk ve Max Contact'ı seçiyorduk. Bizim balonumuz herhangi bir düğümle veya herhangi bir sahneyle çarpışmayacak. Biz dışarıdan mouse tıklayarak veya ekrana touch hareketiyle balonumuzu patlatacağız. Bu nedenle bir input işlemi olacaktır. Input'ta da pickable'ı açmamız gerekiyor. Collision layer'lardan en az bir tane de maskeyi seçmemiz gerekiyor. Ve balonun, yani rigid body 2D'nin düğümlerinden input event'i oluşturmamız gerekiyor. Bir input event oluşturalım. Input event'te de yapmamız gereken if input nokta is mouse button pressed'i kullanacağız. Sol tık tıklandı mı? Yani mouse'umuzun sol tıkına bastık mı diye bir işlem yapmamız gerekiyor. Burada da ne yapabiliriz? Hit adında bir sinyal oluşturalım. Daha sonra buradaki sinyalimizi de tetiklememiz gerekiyor. Emit ile sinyalimizi tetikleriz. Main sahnemize geldiğimizde de main'imize bir kod oluşturalım. Kod oluşturduktan sonra main sahnemize gelerek balonun hit sinyalini burada yakalamamız gerekiyor. Balonun sinyalini yakaladıktan sonra burada ne yapabiliriz? Balonumuzu patlatabiliriz. Balonu patlattıktan sonra burada bir particles, yani balon patlatma işlemini gerçekleştirebiliriz. Burada bir patlama sesi gibi işlemler yapabilmekteyiz. Şimdi bu işlemlere başlayalım. En kolay olanından başlayalım. Balonumuzu patlatalım. Balonumuzun yok olmasını sağlayalım. Q ile balonu yok edeceğiz. Burayı daha sonra değiştirebiliriz. Zaten balonlarımızı dinamik oluşturacağız. Şu an için size yapıyı göstermek istiyorum. Bir de patlama sesi çalmamız lazım. Patlama sesi için de yeni bir sahne oluşturalım. Diğer düğüm diyerek bir node ekleyeceğiz. Bir kök düğüm olarak da ismine sounds verebiliriz. Smash the Creeps projemizde yapmıştık. Stream oluşturabiliriz. Audio stream player şeklinde. İsmine de balon patlatma olan pop gibi bir isim verebiliriz. Şimdi burada bizim daha önceki projemizden ses dosyamızı alalım. Ses dosyamızı Art klasörüne attık. Tabii bir seslerimiz için ayrı bir klasör oluşturabiliriz. Art klasörüne yeni oluştur deyip bir klasör oluşturabiliyoruz. Sounds klasörü oluşturup pop sesimizi de Sounds'un altına atalım. Pop kısmında da sesimizi ekliyoruz. Sesimizin seviyesi biraz yüksek olduğu için onu kısabiliriz. Projemizi bir kaydedelim. Sahneyi kaydet diyerek sahneler kısmında bir klasör oluşturuyoruz. Sounds klasörü ve sahnemizi kaydediyoruz. Sounds'u da bir kod ekleyelim. Empty olarak bir kod eklediğimizde de bir onReady var diyerek pop düğümümüze bir referans veriyoruz. Buradaki pop düğümümüzü de main sahnemizde çalmamız gerekiyor. Main sahnemize sound sahnemizi iç içe sahne olarak ekleyelim. Buradaki işlemimizde sound sahnesindeki patlama sesini çal yapabiliyoruz. Şimdi kodumuzu deneyelim. Balon sahnemiz ekrana oluşacak. Tıkladığımızda da balonumuz patlayacak ve sesimizi çalmış olacağız. Son olarak balonların üzerindeki target yapısını oluşturup buradaki videomuzu bitirelim. Bir düğüm ekleyeceğiz. Sprite 2D düğümü. Sprite 2D düğümünün ismine target verebiliriz. Bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Balonun üzerinde bir hedef nesne varsa buradaki smile'ı ekleyebiliriz. Denemek için bir bakalım. Gayet güzel şekilde gözüküyor. Şu collision shape'i alta koyabiliriz. Evet. Gayet güzel bir şekilde boyutu uygun bir şekilde. Eğer bir hedef nesne varsa aslan gibi bir resim olacak. Eğer balonumuz boşsa da buradaki gülen ifade olacak. Şimdi bunun için de balonumuzu oluştururken kod kısmında, ready kısmında bir işlem yapmamız lazım. Buraya bir function oluşturalım. Hedef var mı diyelim. Hedef varsa balonumuz hedefli şekilde oluşsun. Yoksa da hedefsiz şekilde, yani boş şekilde oluşsun. Hedef diyelim.
Hedef function'ında ise bir değişken oluşturalım. Var value eşittir rand I range deyip 1 ile 10 arasında rastgele bir değer alalım. Ve buradaki value'muzun 2 ile modunu aldıktan sonra eğer çift sayı ise hedef var olsun. Else'de ise hedef yok olsun. Rastgele bir değer aldık. Değerimize baktık. Eğer çift sayı ise, yani %50 ihtimalle hedef var. %50 ihtimalle hedef yok. Hedef yok olduğunda herhangi bir şey yapmayacağız. Buradaki gülen surat devam edecek. Yani balonumuz bu şekilde devam edecek. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Hedef var ise de bir işlem yapmamız gerekiyor. Bir değişken tanımlayabiliriz. Var target diyebilelim. Buradaki değerimize de artık target eşittir 1 olsun. Hedefin olduğunu gösterelim. Daha sonra if target eşit eşittir 1 ise burada da hedefi koymamız gerekiyor. Yani balonun üzerine bir aslan resmi gibi bir şey koymamız gerekiyor. Tabi bunları nerede tutacağız? Size autoload yapacağımızı söylemiştik. Sahneler kısmına yeni bir klasör oluşturabiliriz. Globals diye bir klasör oluşturdum. Globals'e de yeni bir betik oluşturacağız. Empty bir şekilde Globals diye bir script oluşturdum. Globals'in içine gelelim ve bu bizim artık veri dosyamızı tutacak. Bir var yazıp hedefler şeklinde bir yapı oluşturabiliriz. Hedeflerde de şu an için sadece bir resmi alalım. Daha önceki projemizden bir aslan resmini şu an projemize dahil edelim. Hayvanlar klasöründen bir aslanımızı projemize dahil edelim. Aslanımızı şu an art klasörünün üstüne atalım. Buraya da target diye bir klasör oluşturup aslanımızı target'ın içine atabiliriz. Bu kısımda aslanımızın yolunu koyabiliriz. Hedefler kısmında sadece bir aslanımız olsun şu an için. Eğer balon sahnemizde bir hedef varsa burada şunu yapmak istiyoruz. Sprite 2D target'ın texture'ına, yani resmine Load deyip neyi koyacağız? Globals'teki hedefleri koymamız gerekiyor. Tabi Globals'i de proje ayarları kısmında kendinden yükle, otomatik yükle yapıda sahnelerde Globals'te global klasörünü alıp global şeklinde eklememiz gerekiyor. Artık otomatik yüklenen bir scriptimiz var. Globals hedefler dediğimiz zaman aslan resmini burada kullanabileceğiz. Bizim Globals'teki buradaki değerimizi balon sahnesinde kullanabileceğiz ve balonumuzun üzerindeki hedef nesneyi koyabileceğiz. Denememizi yapalım. Şu an için hedefimiz oluşmadı. Bir daha deneyelim. Hedefimiz oluştu. Artık bir aslanımız var. Patlattığımız zaman da oyundaki seçtiğimiz dile göre aslan diyecek veya İngilizceyi seçersek lion diye seslendirebileceğiz. Buradaki main sahnemizde de hedef nesnenin ismini seslendireceğiz. Bu videomuzda balon sahnemizin kod yapısına devam ettik. Direction'ımızı koyduk. Velocity'mizi artık sürat çarpı direction şeklinde hesapladık. Linear velocity yapımıza velocity ile artık değerimizi verdik. Rotasyonumuzu düzgün şekilde ayarladık. Balon sahnemize bir Sprite 2D target yapımızı koyduk. Artık bir hedefimiz varsa aslan resmini koyabiliyoruz. Hedefimiz yoksa zaten balonumuz boş şekilde oluşmakta. Balon sahnemizdeki Rigid Body 2D'nin collision'ını ayarladık. Input'tan pickable yapılabilmesini, input'tan etkilenebilmesini sağladık. Daha sonra bir input event metodunda da hit sinyalini oluşturduk. Main sahnemizde de hit sinyalimizi yakalayarak balonumuzu patlattık ve bir sound sahnesindeki patlatma sesini çaldık. Artık balonumuzun patlatma özelliğini Particles yapısını kullanarak proje tanıtım videomuzda gördüğünüz şekilde patlatacağız. Hedef nesnelerimizin isimlerini de seslendireceğiz. Bir autoload olarak da global scriptini oluşturduk. Burada da daha sonra oluşturacağımız aslan, kaplan, sırtlan gibi bizim yırtıcı hayvanlar, bitkiler içinde diğer şekilde kategorilerimizdeki verilerimizi de ayarlayacağız. Bunları da dinamik olarak oluşturduğumuzda seçebilmiş olacağız ve seslendirmiş olacağız. Bir sonraki videoda balonumuzu patlatacağız ve hedef nesnelerin isimlerini Google'un Text to Speech özelliğiyle seslendirmiş olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.